Rüyada buji görmek gireceği bazı çalışmalarda çok büyük başarılar elde edeceğine, eline geçen kazançları çok hayırlı ve güzel işler için harcayacağına, her şeyin neredeyse hayal ettiklerine çok yakın olacağına, işlerini daha iyi duruma getirmek için bazı kişilerden destek isteyeceğine, yakınlarından birinin vereceği destekte toparlanacağına, sıkıntılarını büyük oranda atlatacağına işaret ettiğine inanılır. Rüyada buji görmek her daim yeni iş kollarına girmek için fırsat kollanacağına, işlerin çok iyi bir hal alacağına, geleceği bazı çalışmalarda çok büyük başarılar elde edeceğine, sıkıntıların kısa süre içinde biteceğine, iş hayatı içinde yaşadığı üzücü olaylardan kısa süre içinde kurtulacağına, kendisine uzak bir akrabasından miras kalacağına işaret ettiğine inanılır. Rüya tabir edenlere göre eline geçen kazançları çok hayırlı ve güzel işler için harcayacağına, başkalarının da imrendiği bir hayata sahip olacağına, üstün başarılar ve büyük zaferler elde edeceğine, projelerinin ve çalışmalarının takdire layık görüleceğine, alınmış olan borçların kolayca ödeneceğine, verilen sözlerin yerine getirileceğine, kötü niyetli kişilerin aile bireylerinden uzaklaştırılacağına, maddi gücünün, kendine olan güveninin, yarınlara olan inancının, huzurunun ve mutluluğunun da katlanarak artacağına alamet ettiği söylenir. Rüyada buji görmek hane halkını çok mutlu edecek ve sevinçten havalara uçuracak bir haber alınacağına, takdir ve sevgi göreceğine, istenen her şeye sahip olunacağına, aldığı kararların kendisine menfaat ve kar getireceğine, gönül hoşluğu içinde olacağına, her şeyin neredeyse hayal ettiklerine çok yakın olacağına, vasıflarını geliştirerek her zaman aranan ve sorun çözümünde etkin biri olarak düşünülen biri haline geleceğine alamet ettiği söylenir. Rüya yorumları sözlüğüne göre, beklenmeyen yerden gelecek yardımlara, en kutsal ve en yoğun duyguları yaşayacağına, işlerini daha iyi duruma getirmek için bazı kişilerden destek isteyeceğine, daha fazla kazanç ve mal varlığı elde etme girişimlerinin havada kalmayıp kişinin istediği gibi ilerleyeceğine, aile içindeki sadakat ve vefa duygusunun çok daha güçleneceğine, meslek hayatında büyük başarılara imza atacağına işarettir. Rüyada buji görmek çok yorulduğuna ve yapacağı şeyler sayesinde hayatında çok büyük değişiklikler olacağına, temiz saf bir adamla evlenebileceğine, hayırlı bir iş için resmi kapıları zorlamak zorunda kalacağına, yakınlarından birinin vereceği destekte toparlanacağına, mesleğindeki başarılarının ve zaferlerinin artacağına, çok büyük miktarda paralar kazanacağına işaret eder. Rüya yorumları lügatına göre gelirinin sürekli olacağına, sıkıntılarını büyük oranda atlatacağına, yaşamına huşu içinde devam edeceğine, büyük rızka ve nimetlere kavuşacağına, kişinin alacağı kararların kendisi için hayır getireceğine, iş hayatı ile ilgili olarak bazı adımlar atacağına işarettir.